Merhaba arkadaşlar, 2020 LGS'de Türkçeyi nasıl full çekeriz? Bunu sizinle 6 adımda inceleyeceğiz. Ancak öncesinde 2019 ve 2020 LGS'de sorumlu olduğumuz bölümleri bir kıyaslayıp bir sonuca varacağız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu sene yani 2020 yılında LGS'de Türkçe soruları sadece birinci dönem konularından oluşacak. Ancak 2019'da böyle bir durum yoktu. Peki arada değişen şey ne oldu? Şimdi sanıldığı gibi arkadaşlar konularımız öyle uzun uzun azalmadı. Yani büyük oranda azalmadı. Nasıl mı? Bakın 2019 yılında maviyle yazdıklarım burada yeşille belirtilmiş olan 2020 LGS ile aynı olan konular. Peki farklı olarak ne var? Bir tane anlatım bozukluğu sorusu var. Bir tane de cümle türleri. Fiilde çatı müfredattan çıktı. Zaten fiilde çatı geçen yıl çıkmamıştı. Çok az çıkan bir konu. Dolayısıyla biz 2019 LGS'ye kıyasla sadece 2 soruluk bölümden muafız bu dönem. Ancak burada önemli olan noktamız görsele bakarak yorumlama sayılarının, soru sayılarının sürekli artıyor olması, aynı şekilde sözel mantık sorularının önemli olması ve grafik soruların önemli olması. Bunlar artık arkadaşlar yeni nesil soru tarzları paragraf soru sayılarının üzerine çıktı. Gördüğünüz gibi 2020'de de beklenilen, hatta Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanım olarak yayınladığı konularımız bu şekilde. Peki somut olarak buradan nasıl sonuç çıkardık? Haydi onu görelim. Şimdi arkadaşlar full çekmek için 20'de 20 yapmak için uygulayacağımız 6 adıma geçmeden önce bunları bilmemiz gerekiyor. Nedir onlar? 2019 yılı konularını az önce sizinle işlemiştik. Bu konu dağılımından çıkardığımız sonuç somut olarak gözünüzün önüne gelsin. Neymiş bunlar? Birinci dönem konularından sorumlu olmamız Türkçe dersi için öyle sanıldığı gibi konularımızın azaldığı anlamına gelmiyor. Yani biz işimizi yine ciddi tutacağız. Bizim konu sayımız azalmış olabilir ama sınavda çıkacak konularımız neredeyse birebir aynı. Son senelerdeki LGS Türkçe konularına baktığımızda burası çok önemli arkadaşlar. Dil bilgisi konuları yok denecek kadar azaldı. Yani dil bilgisini çok iyi yapan öğrencilerimiz var ama artık bu sizi ön plana çıkarmıyor. Buna dikkat edeceğiz. 2020'de de sadece öge ve fiilimsi konusu var dil bilgisi olarak. Geçen yıl zaten anlatım bozukluğuyla cümle türleri çıkmıştı. Bu yıl o konulardan sorumlu değiliz. Ama öge ve fiilimsiden sorumluyuz. İki tane dil bilgisi konumuz var. LGS Türkçe için artık en önemli konular işte arkadaşlar burası bizim için çok önemli. Görsel yorumlayabiliyor olmamız lazım. Grafikleri analiz ediyor olmamız lazım. Bir de son zamanlarda sıkça karşılaştığımız sözel mantık sorularının nasıl çözüldüğünü biliyor olmamız lazım. Bu konular üzerinde durarak full çekmek için önemli bir adım atmış oluruz. Haydi geçelim maddelerimize. Peki hocam konu dağılımını anladık. Tüm Türkçe sorularını doğru yapmak için nasıl bir yol izlemeliyiz? Bize bunu öğret diyorsanız başlayalım arkadaşlar. İlk maddemiz bir günde çok fazla Türkçe sorusu çözmek değil, her gün düzenli olarak çözmek önemlidir. Şimdi arkadaşlar mesela pazartesi günü tam 350 Türkçe sorusu çözdünüz diyelim.
Pazartesi başladınız, haftanın ilk günü 350 tane Türkçe sorusu çözdünüz. Ama haftanın geriye kalanını başka derslere ayırdınız diye. Bir de haftanın her günü 50 adet Türkçe sorusu çözerek toplamda 350 soru çözdüğünüzü farz edelim. Sizce hangi yöntemi uyguladığınızda daha kalıcı bir öğrenme sağlamış olursunuz? Tabii ki haftanın her günü, şöyle notumuzu alalım, 50 soru çözmek, pazartesi günü 350 soru çözüp o hafta hiç Türkçe çözmemekten daha iyidir. Farklı renkle gösterelim hatta şu şekilde. Arkadaşlar burada vermiş olduğum sayı kişiden kişiye değişir. Yani ya hocam 50 soru da ne ki günlük diyenler de çıkacaktır. Ama her dersi düşündüğümüzde 50 soru hiç de az değildir arkadaşlar. Önemli olan neymiş? Bir günde çok soru çözmek değil, haftanın tamamına yaymak. Bu bizim izleyeceğimiz ilk adım. İkinci adıma geçtiğimizde arkadaşlar, düzenli soru çözme alışkanlığını kazandıktan sonra, birinci adımı uyguladıktan sonra en önemli olan şey yanlış yapılan soruların sayısı değil. Ya 20 soruda 10 tane yanlış yaptım. Nasıl full çekeceğim? Buna üzülme. Bu önemli değil demişiz. Peki ne önemli? Doğrusunun öğrenilmesi önemli bizim için. Evet arkadaşlar, yaptığınız en büyük hata. Denemeyi çözüyorsunuz, Türkçe denemesini. 20 soruda 16 doğru 4 yanlış. Bir sonraki denemede 15 doğru 5 yanlış. Ya yanlış sayım bir tane daha arttı. Gitgide kötüye gidiyor. Nasıl yapacağım? Türkçeyi bir türlü 20'ye çıkaramıyorum. 19'a bile çıkaramıyorum. Hayır, bu sizin için bir avantaj. Niye mi avantaj? Şimdi arkadaşlar, çok sayıda yanlışınız çıktığında asla üzülmemelisiniz. Aslında konuyu kalıcı öğrenebilmek için önce yanlış yapmış olmak sizin için bir avantaj olacak. Hem o konuda bilgi eksikliğinizi fark edeceksiniz, hem de doğrusunu öğrenince unutma ihtimaliniz çok azalacak. Aynı hatayı bir daha yapmayacaksınız. Yani ne diyoruz? Kahverengiyle yazalım. Yanlış yaparak kalıcı öğrenebiliriz. Yanlış yaparak kalıcı öğrenebiliriz. Buna canımızı sıkmayacağız. Tam tersine bunun bizim için bir avantaj olduğunu bileceğiz. Öge konusunu açtınız. 100 tane soru çözdünüz. 100'ü de doğru. Aferin, bravo. Artık öge konusunu ben çok iyiyim diyebilirsiniz. Doğru. Ancak çözmüş olduğunuz 100 soruda vurguyla ilgili çok fazla soru yok. Ve siz vurgunun her şeyini iyi öğrenememişsiniz. Dolayısıyla tüm soruları doğru yapmanız o konunun tamamına hakim olduğunuzu göstermez. Vurguyla ilgili her konuya değinilip yanlış yapsaydınız %100 yapmaktan daha karlı olurdunuz. Çünkü yeni bir şey öğrenmiş olurdunuz. Bu maddemiz bizim için çok önemli arkadaşlar. İkinci Önemli adımımızı da aşmış olduk. Geçelim sonraki adımımıza. Şimdi arkadaşlar 3. adımı gördüğünüzde ya hocam siz de mi diye serzenişte bulunabilirsiniz. Ama itiraf edeyim, ben de arkadaşlar, ben de bu kuralın önemli olduğunu düşünüyorum. Nedir bu kural? Okuma alışkanlığı kazanmak hem okuduğumuzu anlamayı sağlayacak hem de bize zaman kazandıracak. Okuma alışkanlığı kazanmak. Bunun en güzel yolu tabii ki hepiniz biliyorsunuz, bol bol okumak arkadaşlar. Kitap okumak, hayal gücümüzü, kelime dağarcığımızı zenginleştirmek. Bu kuralı çok sık duyuyorsunuz. Evet biliyorum, maalesef 20 soruluk bir Türkçe sınavından hele de bir sorunun yarım sayfayı, neredeyse tüm sayfayı kapladığını düşünecek olursak hem hızlı hem de full çekmek için, hızlı olarak full çekmek istiyorsanız ne yapmanız lazım? Okuduğunuzu hızlı bir şekilde anlamanız lazım. Bunun için de en büyük formül bol bol okumak arkadaşlar. Üçüncü maddenin ana kelimesi okumak. Bunun başka yolu yok. Dördüncü adımımıza geldiğimizde iyi bildiğiniz bir konudan değil, en çok yanlışınızın olduğu konulardan soru çözün. Buna benzer bir madde, bir adım incelemiştik arkadaşlar. Bakın burası çok önemli. Her zaman iyi bildiğiniz konudan değil, daha çok yanlışınızın olduğu konulardan soru çözmenizi tavsiye ediyorum. Mesela iyi bildiğiniz bir konudan günde 100 soru çözmüşsünüz. Hadi haftada 100 soru, hiçbir şey fark etmez. Yani ben bu konuyu iyi biliyorum. Her gün 100 soru çözüyorum bu konudan. Ya da gidiyorum iyi bildiğim için haftada 100 soru çözüyorum. Arada kaç soru fark var? 700 soru haftalık yapar burada. Günde 100 soru çözdüğünüzde 700 soru yapar. Bu haftada 100 soru. 600 soru fark var arada. Ama aslında ikisi de aynı şey arkadaşlar. Nasıl mı? Zaten çok iyi bildiğini düşünüyorsun. Yani konuya hakimsin. Onu habire devam etmenin bir anlamı yok. Bunun yerine, yanlış anlamayın ha, iyi bildiğiniz konulardan soru çözmeyin demiyorum. Böyle bir ifade kullanmıyorum. Daha çok eksiğiniz olan konulara önem verin. Yani yapamadığınız konuları nasıl olsa bu konuyu yapamıyorum diye kestirip atmayın. Yanlışınızın olduğu konulara daha çok yer verin. Daha çok yer verin. Evet, bu madde size birazcık sıkıcı gelecektir. Ya ben öge konusunu pek beceremiyorum, anlamıyorum, vurguyu falan bilmiyorum, ara sözü bilmiyorum. Ama fiilimsi iyi bildiğim için sürekli ondan çözüp moralimi yüksek tutuyorum. Doğru, moral olarak yüksek. Çünkü sen hep bildiğini yaparsan <laughs> gayet güzel sonuçlar alırsın. Ama sınavda öge konusu karşına çıktığında ne olur? Yanlış yapma ihtimalin çok artar. O yüzden mümkün olduğu kadar yanlışımızın çok olduğu konulara önem verelim. Oralardan soru çözüp o konuları daha iyi pekiştirelim. Haydi geçelim son iki adımımıza. Arkadaşlar 5. adımımıza geldiğimizde Süre tutarak bol bol yeni nesil denemeler yapalım diye çok önemli bir maddemiz var. Şimdi biz bu çalışmamızda sizden sadece Türkçeyi fullemenizi istemiyoruz. Bu tam bir bencillik olur. Ya Türkçe öğretmenim Türkçeyi full yapsınlar yeter. Benim kanal onlara destek olsun Türkçe'de yeter değil. Türkçe sorularına çok fazla zaman harcayıp diğer derslerde süre sıkıntısı çekmemeniz için kendinize deneme yaparken bir yandan da süre tutmanızı istiyorum. Yani Türkçe'ye 40 dakika, 50 dakika bu kadar uzun süre ayırmanıza gerek yok. Bunu nasıl sağlayabilirsiniz? Denemeye başladığınızda süreyi tutarsınız. Çok güzel, şu kaç şu dakikada bitirdim. Bir sonraki denemeye yine süre tutarsınız. Bu şekilde siz hızınızı kontrol altına alabilirsiniz. Ve ona göre de hızlanıp yavaşlama gibi doğru sayınıza göre de ve sürenin orantılı olarak kararınızı verirsiniz arkadaşlar. Bu bizim için önemlidir. Sadece Türkçeyi full yapmanızı istemiyoruz. Sınavda süreyi de kontrol altında tutmanızı istiyoruz. 6. maddeye geçelim. Son adımımız ama en önemlisini sona bıraktım arkadaşlar. Şimdi biz zaten dil bilgisi konularını öğrendik. Paragraftı, cümlede anlamdı, sözcükte anlamdı. Bunları da uzun süre okulda gördük eğitim hayatımızda 5, 6, 7, 8. sınıflarda. Ancak son zamanlarda sözel mantık diye bir kavram çıktı. Bu soruların mantığını kavramalısın. Şimdi ben bununla ilgili ayrıca bir video hazırlayacağım. Ama yeri gelmişken arkadaşlar bunların mantığını size çok kısa anlatmak istiyorum. Sözel mantık soruları görünüşte çok zor ve karmaşık gelir. Ancak nasıl çözmemiz gerektiğini, mantığını kavrarsak, bilirsek aslında çorap söküğü gibidir. Zaten iyi çözenler ne demek istediğimi anlamışlardır. Şimdi bu tarz sorularda yapılması gereken ilk şey tablo oluşturmaktır. Bakın en önemli şey tablo oluşturmak diyelim. En önemli şey bu arkadaşlar. Tabloda ise az olanları yazıp ardından verilenleri, çok olanları tek tek tabloya işleyeceğiz. Örnek. Mesela Hasan, Ceyda, Davut, Nalan isimlerinde 4 kişi voleybol, futbol, basketbol, tenis oyunlarına katılsınlar. Biz burada isimleri ne yapmamız lazım? Sadece baş harfiyle almamız lazım. Hasan, Ceyda, Davut, Nalan. Gördüğünüz gibi baş harfiyle alınca baştan bir kolaylık sağladım. Sonra tablomu çiziyorum. Burada tabii karşımızda soru yok. Uyduruyoruz kafamızdan. Şöyle yapıyoruz. Ne dedik bunlar arkadaşlar? Voleybol, basketbol. Voleybolda böyle yan sütunlara yazıyorum. Basketbol. Görünüyor değil mi arkadaşlar? Evet. Futbol. Bir de şu köşeye sıkıştıralım. Tenis. Şimdi bu tabloyu çizdiyseniz artık bir adım öndesiniz. Sorudaki verilenler bölümü var. Hani tek tek yazılıyor ya arkadaşlar. Şu şu günde, şu şu saatte, şu şu oyunu seviyor gibi. Şimdi mesela verilenlerden birisi dese ki bize voleybol oynayan kız değildir. Genelde böyle soruyorlar ya da erkek değildir. Voleybol oynayan kız değildir. Şimdi siz sözel mantık sorusunda bunu kullanmazsanız soruyu çözemezsiniz. Peki bunu nasıl kullanırsınız? Hasan, Ceyda, Davut, Nalan. Hangileri kız? Ceyda ve Nalan. Voleybol oynayan kız değildir. O zaman şuraya silik bir çarpı atabilirsiniz. Bu ne demek? Yani Hasan ya voleybol oynamıştır ya da Davut voleybol oynamıştır. Bunun gibi devam ederek tüm verilenleri yerleştirdiğinizde elinize oluşmuş tüm verilenlerin sonucunda bir tablo çıkacaktır. Ve buna göre yorum yapıp bazen 2 soru, bazen 3 soruyu doğru yapacaksınız. Bununla ilgili detaylı bir örnek soru üzerinden bir video çalışması yapacağım arkadaşlar. Ama mantığını kavramışsınızdır umarım. Tablo çizemezseniz gerçekten çok zor. Bizim için bile çok zor. Tablosuz akılda tutmak zor oluyor arkadaşlar. Bu formülümüzü unutmayalım. Not olarak söylüyorum yine bu maddeyle ilgili. Hiçbir veri boşa değildir. Hiçbir veri boşa değildir. Yani size verilenler bölümü var ya, hani madde madde şu şunu yapmıştır, şu gün şu vardır diye. Bunların hepsini koymanız lazım. Birini yerleştiremiyorsanız bir yerde sıkıntı yapmışsınız demektir. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, tam 6 maddede Türkçe netlerimizi nasıl sıfırdan 20'ye çıkarabileceğimizi anlatmaya çalıştım. Elbette unuttuğumuz noktalar olmuştur. Ama sizler bu yöntemlere uyarak bol bol da düzenli soru çözüp yanlışlarınızı da düzelttikten sonra sınavda Türkçe sorularını rahatlıkla yapacağınıza inanıyorum. Umarım sizlere faydalı bir çalışma olmuştur. Yorumlarda ve Instagram'da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.